Merhabalar, bugün sizlere tarihte on dokuz Aralık günü gerçekleşen önemli olaylar hakkında yaptığımız araştırmayı, Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Yıl bin yüz elli dört yirmi beş Ekim'de İngiltere tahtına oturan ikinci Henry, Westminster Abbey Kilisesi'nde taç giydi. Yıl bin sekiz yüz beş Napolyon Bonaparte komutasındaki Fransız ordusu, Varşova'ya girdi. Yıl bin dokuz yüz dokuz Almanya'nın Borussia Dortmund Futbol Kulübü kuruldu. Yıl bin dokuz yüz on sekiz Hatay ilinin Dörtyol ilçesinde, Fransız güçlerine karşı ilk kurşun, Karakese beldesinde Ömer Hoca'nın oğlu Mehmet tarafından sıkıldı. Yıl bin dokuz yüz on dokuz Mustafa Kemal ve heyeti temsiliye, Sivas'tan Ankara'ya hareket etti. Yıl bin dokuz yüz kırk sekiz İzmir Şehir Tiyatrosu ve Sergi Sarayı yandı. Yıl bin dokuz yüz elli Dwight David Eisenhower, NATO Kuvvetleri Komutanlığı'na atandı. Yıl bin dokuz yüz altmış beş de Gaulle, Fransa Cumhurbaşkanlığına yeniden seçildi. Yıl bin dokuz yüz altmış altı Koç grubu tarafından üretilen ilk Türk otomobili Anadolu satışa sunuldu. Yıl bin dokuz yüz altmış sekiz piyanist İdil Biret, Paris'te dünyanın ünlü beş virtüözüyle konser verdi. Yıl bin dokuz yüz altmış dokuz Amerikan altıncı Filosu, İzmir'e geldi. Filonun gelişi protesto edildi ve Amerikalı denizciler tartaklandı. Yıl bin dokuz yüz yetmiş sekiz Kahramanmaraş olayları başladı. yirmi altı Aralık'a kadar süren olaylarda yüz on bir kişi öldü, yüz yetmiş altı kişi yaralandı. Yıl bin dokuz yüz seksen dört Çin ve Birleşik Krallık, Hong Kong'un bir Temmuz bin dokuz yüz doksan yedi'de Çin Halk Cumhuriyeti'ne devredilmesi konusunda anlaştı. Yıl bin dokuz yüz seksen altı Sovyetler Birliği, rejim muhalifi Andrei Sakharov'u ülke içi sürgünden serbest bıraktığını ve karısını da affettiğini açıkladı. Yıl bin dokuz yüz seksen yedi Uluslararası Cumhuriyet Halter Turnuvası'nda Naim Süleymanoğlu, ilk kez milli mayoyu giydi. altmış kiloda koparma yüz elli kilogram, silkme yüz seksen sekiz virgül beş kilogram ve toplamda üç yüz otuz yedi virgül beş kilogram kendisine ait dünya rekorlarını yeniledi. Yıl bin dokuz yüz doksan iki Somali'de Umut Operasyonu başlatıldı. Türk Birliği bu harekata katıldı. Yıl bin dokuz yüz doksan üç Kanal D yayın hayatına başladı. Yıl iki bin ölüm orucu ve açlık grevlerinin devam ettiği yirmi cezaevine müdahale edildi. Hayata Dönüş adı verilen operasyonun ilk gününde, Çanakkale ve Ümraniye cezaevleri hariç on sekiz cezaevinde eylem sona erdirildi. Yıl iki bin on altı Rusya'nın Ankara Büyükelçisi Andrei Karlov, Ankara'da katıldığı bir sergide uğradığı suikast sonucunda öldürüldü. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info et konsantrebilgiler nokta com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.